Hepinize merhaba arkadaşlar, Ceren lerdeyiz, hoş geldiniz. Bugün doyar mıyız serisi çok sevildi. Allah'ım çok mutluyum. Ve çok köfteci Yusuf beni diye yorum gelmiş. Şimdi bu köfteci Yusuf'un üç adet iftar menüsü vardı arkadaşlar. Hatta daha doğrusu dört adet sanırım. Bir tanesi iki kişilik iftar menüsü, bir tanesi tek kişilik, bir de yarım ekmekli ve tam ekmekli olarak iftar menüleri vardı. İşte çorbası, tatlısı, içeceği ve ya ekmek arası ya da böyle tabakta. Ben Instagram'dan bir anket açtım. En pahalı olanı seçildi arkadaşlar. doksan beş T L bu iftar menüsü. Başta onun bir bilgisini vereyim. Ayranımız, salatamız, suyumuz, ım, tatlımız olabilir. Aa, mezemiz, piyaz mezesi. Ondan sonra ekmek kadayıfımız, patates kızartmamız. Bu arada bu tek kişilik olarak geçiyor. Köftemiz, çorbamız, ekmeklerimiz. Oo, ekmekler çok güzel gözüküyor. Acılı köfte sosu, acılı köfte sosu, ketçap, mayonez, ıslak mendil falan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. doksan beş T L dediğim gibi ama ben yirmi beş T L kuponla aldım gene. <laughs> Ee, dediğim taktikle arkadaşlar, diğer videolar dediğim gibi aşağıya gene linki bırakacağım. Mutlaka siz de bu indirimlerden bence yararlanın. Şimdi açıyoruz. Oo, piyazımız var. Dur, piyazımızın şey yapışmış buraya. Patates kızartmamız soslu. Hmm. Hmm. Yoğurdumuz. Köftemiz. Ay. Salatamız, çorbamız var. Çorba et suyu ve mercimek suyu çorbası olarak da seçenekleri var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada seriye başladığımda ilk videoda söylediğim gibi tabaklara koymamamın sebebi her şeyi değerlendirdiğimiz için her şeyi güzel güzel değerlendirelim. Limon bile koymuşlar bak. Şimdi çorbamızı açalım. Aletten de çorbadan başlayalım, hadi bakalım. Limonumuzu sıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çorbamızı alalım arkadaşlar. Evet. Ya ben et suyu çorbası söylememiş miyim ya? Tüh. Çorba çok sıcak gelmiş bu arada. Acayip hoşuma gitti. Ben çorbayı hep kaynar seviyorum. Bir de böyle çorba tencereye atıp pişirilmemiş, anladınız mı? Yani böyle bayağı kıvamlı falan, güzel.
Midemizi şöyle bir yumuşattık çorbayla. Ekmeğimizi alıyoruz, tamam mı? Üzerine köftişlerimizi koyalım. Bu arada kaç tane köfte geliyor? Hemen söyleyeyim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köfte geliyor. Köfteler şu şekilde. Yoğurt çok güzel. <laughs> Bu arada Instagram'a ben anketi üç menü için açtım. elli dokuz liralık, kırk dokuz liralık ve doksan beş liralık olarak. Hep oylar doksan beş ve kırk dokuzda yoğunlaşmıştı. Ben aslında kırk dokuzu yemek istiyordum arkadaşlar. Çünkü hani zaten doyarız doksan beş liraya buna verdikten sonra mantığıyla. Ama Ali dedi ki bence dedi doksan beş dedi, onu göstermiş oldu dedi. Sonra doksan beş daha fazla çıktı oylamada. Ama kırk dokuzda gerçekten çok istendi. Benim mantalitem şuydu. Onda da yarım ekmek, içecek, su, tatlı vardı. Ama benim mantalitem şuydu. Hani kırk dokuz liraya doyar mıyız gibi yapalımdı. Ama arkadaşlar onu da istiyorsanız söyleyin. Yapacağım onu da. İçimde kalmasın. Mutlaka aşağı yazın. doksan beş lira verdikten sonra zaten doyarız Ceren. Onu yapman gerekiyor diyorsanız aşağıya yazın mutlaka. Bence var, siz doyurmak istedikten sonra bunu iki kişi bile doyurur. Ben size öyle söyleyeyim. Patates kızartması. Az az koymamışlar bu arada. Piyaz. Piyaz Antalya usulü mü ya? Bir bakalım. Yok, Antalya usulü değil. Meze usulü. Bak Köfteci Yusuf'un bu tek kişilik olarak geçiyor. Tek kişiliğini iki kişi yiyebilirsiniz bence.
kırk dokuzu yapmamız gerekirdi bizim. Hep gaza geldim hep. Ya bir de arkadaşlar sonra diyeceksiniz ki yorumlara doksan beşte vardı da işte sen pintilik yapmışsın gene de gitmişsin. kırk dokuzluk almışsındır diye benim mantalitemi hani anlamaz bazıları diye. Böyle yaptım. Bu arada meze de çok iyi. Şöyle bir piyaz. Arkadaşlar. Böyle yanına acı biber koymuşlar. Köftenin yağına bandırdım. Salatada bol bol domates salatalık var. Malzemeden kaçmamışlar arkadaşlar. Domates on beş yirmi beş lira oldu diye. Bakın arkadaşlar hep belirtmek istiyorum. Kesinlikle sponsorlu cartlı curtlu video değil. Ben harbi övmek istiyorum yani. Bazen benim videomu izliyormuş. Allah'ım diyor, bana birini bir gün aradı. Ceren diyor sen para mı aldın diyor. Bir tane video için söylemeyeceğim şimdi hangi video için olduğunu. Sen para mı aldın benim bilmediğim diyor. Ya dedim almadı kimseden para dedim. Öyle bir övmüşsün, öyle bir övmüşsün diyor. Ben düşündüm ki sana para verdiler diye düşündüm diyor. Ben normalde video çekmiyor olsam kırk dakikada falan böyle keyfini çıkara çıkara yiyorum arkadaşlar. Şu an yani sıkmayayım diye böyle böyle yiyorum. Oh yağına da bandıralım. Banak banak. Vallahi şu ana kadarki en beğendiğim Ramazan menüsü bu oldu. Bu menünün iki kişilik versiyonu var arkadaşlar. O da yüz seksen lira. Buradaki her şeyi iki kişilik düşünün. Yoğurt moğurt efsane kaliteli ya bu arada. Köfte işimiz bitti.
Bu arada arkadaşlar, madem yemekteyiz şu anda birlikte sohbet edelim. Ya şimdi bilenler bilir, benim eski izleyicilerim falan. Benim cildim makyajı hapsediyordu. Yani hapsediyor derken kalıp gibi duruyordu ya, böyle pozisyon sanki makyajlı doğmuşum gibi. Anladınız mı? Ve herkes ya bunu nasıl başarıyorsun? Hatta YouTube'da yorumlarda bile yazanlar oluyordu yani sanki makyajlı doğmuşum gibi makyaj yapıyordum. Öyle duruyordu yüzümde. Ama abi sonra şöyle bir şey oldu. İki haftadır falan yüzüm makyajı kusuyor. Pütür pütür oluyor mesela buralarım. Burnumun şuraları, çenemin buraları. Değişik. Bu durum başka yaşayan var mı arkadaşlar aranızda? Çünkü ben gerçekten çok moralim bozuluyor yani. Artık bu sebepten dolayı. Bu arada cildim için kullandığım her üründen aşırı derecede memnunum. Bu akne giderici olsun, işte nemlendirici, tonik. Ama makyaja karşı bir kusma başladı vücudumda, yüzümde. Stresten de olabilir. Düğün yaklaştı ya. Aslında bayramdan sonra hamama gidip kese attırmak lazım. Ayranım dolu daha ya. İçemedim bile. O kadar meze yoğurt çarçurt vardı ki. Böyle tatlı da paket paket böyle. Çok tatlı. Yiyelim. Bakalım tatlı nasıl arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar soluksuz yedim. Tatlı efsaneydi gerçekten. Çok güzeldi. Bir ayran içeyim dur. Tatlıyı çok beğendim. Doyar mıyız? Tabii ki doyarız arkadaşlar. Böyle döke saça doyarız yani. Bak çorbamızı içtik. Yemeğimizi yedik. Ara garnitürlerimizi yedik. Salatamız, işte yoğurdumuz falan filan. Ana yemeğimiz vardı. Tatlımız vardı. İçeceğimiz vardı. Suyumuz vardı. Hepsi doksan beş lira. Dediğim gibi ben yirmi beş lira kupon kullandım. yetmişe geldi. Ama işte gidip yerinde yerseniz doksan beş. Bence arkadaşlar doksan beş artık şu an günümüz şartlarında ideal yani. Et yiyorsunuz, güzel bir et, meze yiyorsunuz, yoğurt yiyorsunuz falan. Hani çok pahalı değil. Çünkü geçen burgerın fiyatlarını da mesela söylemiştim. O masa versus bu masa mesela. Öyle böyle kıyaslama yapın kafanızda. Bu arada dediğim gibi bu, bu menüyle Ceren zaten herkes doyar doksan beş liraya verdikten sonra falan diyorsanız valla Instagram'da bu anket çıktı. Ben de işte pinti falan diye ilan edilmemek için bu menüyü söyledim. Ama kırk dokuz liralık menüyle doyar mıyız çekmemi istiyorsanız vallahi çekeceğim. Köfteci Yusuf'tan iki seri yapmış olacağım. Çünkü onu da mesela değerlendirmek isterdim kırk dokuz liralık. Neyse dediğim gibi aşağıya yazın ya da başka alternatif seçenekleri de aşağıya yazın. Dediğim gibi arkadaşlar doyarız. Benim böyle doyar mıyızlarda hep bahsettiğim gibi sonuna değerlendirme bölümünde sağlıklı doymuş oluruz arkadaşlar. Ne yediğimizi bilmiş olarak doymuş oluruz. Bak çorba çok güzeldi gerçekten. Kıvamlıydı, limonlu falan koymuşlar. Salata güzeldi, malzemeler hiç çürük çarık değildi. Yoğurt efsaneydi. Tatlı da çok güzeldi. Köfte zaten güzeldi. Ve demem o ki bence ideal bir iftar menüsü olmuş. Beğendim. Bak ekmeklerim de kaldı yani. Öyle doydum yani. Dediğim gibi hatta iki kişi bile doyabilirsiniz bu menüyle. Dedikten sonra arkadaşlar kapanışımızı yapıyorum. Dediğim gibi aşağı yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ee, işte ya bu serinin ikincisi için ya da başka alternatifler için. E, noktada ya olsa destek yorum yaparsanız çok memnun olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgili kalın. Görüşürüz. Bay bay.